Aleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde tecvid tahlili yapacağız. Yasin-i Şerif'in ilk altı ayet-i kerimesinin tecvidlerini hızlıca detaya girmeden önce bir seçelim. Arkasından detaya gireriz. Bazı detaylara gireriz. Evet. Bismillahi derken burada lafzatullah var. Allah lafzı. Kendisinden önceki harf esreli olduğu için la diye ince okunur. Hirra derken lam-ı tariften sonra ra geldiği için idgam-ı şemsiye harflerinden ra geldiği için idgam-ı şemsiye olur. Mani derken burada mim harfinde meddi tabii var. Nirra derken yine lam-ı tariften sonra idgam-ı şemsiye harflerinden ra gelmiş. İdgam-ı şemsiye olur. Him diye burada duruş halinde meddi arız olur. Harfi metten sonra sebebi metten mim harfinin sükûnu arızı olduğu için. Yasin derken burada ye meddi tabii olur. Sin meddi lazım olur. Harfi muhaffef. Velgu derken burada ızhar gameriye var. Lam-ı tariften sonra gaf harfi gelmiş. Gameriye harflerden. Izhar gameriye olur. Kur derken hükmü ra. Burada ra kalın okunur. M kapli yani bir önceki harf ötüreli olduğu için. Eni derken e meddi tabii olur. Nilha derken ızhar gameri olur. Yine burada lam-ı tarif var. İsimlerin başına gelen el takısı dediğimiz aynı buradaki gibi. Ee, el takısından sonra yani lam-ı tariften sonra gameri harflerden ha gelmiş. O yüzden ızhar gameriyedir. Hakim diye burada duruş halinde meddi arız olur. Harf met olan yerden sonra mim harfinin sükûnu arız olduğu için, geçici sükûn olduğu için duruş halinde meddi arızdır. Eğer burada durmaz devam edersek, yani hakimi inneke diye devam edersek, o zaman sükun ortadan kalktığı için meddi tabii olur. Arkadaşlar, Bu lam-ı tariflerin olduğu yerde ya ızhar gameriye vardır ya da idgam-ı şemsiye vardır. Hangisinin olduğunu tespit etmenin kolay bir yolu var. Eğer lam-ı tarifteki lam harfi böyle cezimli ise ızhar gameriyedir. Lam harfinin cezmi yoksa, okunmuyorsa ve bu lamdan sonraki bu buradaki gelen harf şeddeli ise idgam-ı şemsiyedir. İnneke derken burada nun harfinde teşdit me'al gunne var. Nun harfinde gunne sıfatı olduğu için teşdit me'al gunne olur. Leminel mü derken şurada ızhar gameriye olur. La-mı tariften sonra gameri harflerden mim gelmiş. O yüzden. Mur derken ra kalın okunur. Hükmü ra. Ra sakin yani cezimli, bir önceki harf ötüreli olduğu için. Murselin diye burada duruş yaparsak meddi arız olur. Durmayıp devam edersek meddi tabii olur. Durursak bu vakıf yaptığımız, yani durduğumuz, sükünladığımız son harf burada nun harfi. Bu nun harfinin normal harekesi üstün olduğu için üç vecih caizdir. Tul, tevessut, kasır. Tul dört elif miktarı demek. Tevessut iki üç elif miktarı arası. Kasır da bir elif miktarı uzatmak demek. Evet. Ala derken lam harfinde meddi tabii var. Sira derken burada ra meddi tabii olur yine. Ra harfini uzatan harf metten elif var. Elif'ten sonra şurada sebeb metten biri gelmediği için meddi tabii olur. Sebeb met kaçtı? Kaç taneydi? İki. Ne onlar? Hemze ve sükun. Hemze harekesi olan elifti. Sükun da cezim ve şedde kısacası. Evet. Harf metten sonra bunlardan biri gelmediği için meddi tabiidir. Dimmü derken burada tenvinden sonra mim harfi geldiği için idgam me'al gunne olur. Tenvin neydi? Tenvin iki üstün, iki esre, iki ötre. Bunların ortak ismi tenvindi. Burada tenvinden iki esre gelmiş. İki esreden sonra Ye, mim, nun, vav yani yemnu dediğimiz harflerden e, birisi gelirse idgam meal gunne olur. Müstakim diye burada duruş yaparsak, yani vakıf yaparsak meddi arız olur. Ee, burada mim harfinin harekesi iki esre olduğu için, normalde iki esre olduğu için biz duruş halinde cezimliyoruz, sükünlüyoruz yani. Burada e, esre olduğu için dört vecih caizdir. Onlar da tul, tevessut, kasır ve revm. Burada nasıl meddi arız olmuş? Kaf harfini çeken harf metten y var. Y'den hemen sonra duruş halinde mim harfinin sükûnu arızı, yani geçici bir sükûnu, geçici bir cezmi olduğu için meddi arızdır. Evet. Durmaz devam edersek o zaman da gıyı meddi tabi olur. Burada durmaz devam edersek ayrıca geçiş halinde yine burada tenvin gelmiş. Tenvinden sonra T harfi geldiği için ihfa olur. İhfa. Tenvinden sonra ihfa harflerinden birisi gelirse ihfa olurdu. Evet. Burada da durmaz devam edersek ihfa var. Durursak meddi arızdır. Tenzi derken burada yine ihfa var. Nun sakin var bu sefer. Tenvin yerine nun sakin gelmiş. Nun sakinden sonra ihfa harflerinden Z geldiği için ihfa olur. Zile derken meddi tabiidir. Lel'a derken buradan şuraya geçerken yine burada lam-ı tarif geldi. Lam-ı tariften sonra kameri harflerden ayn geldiği için ızhar kameriyedir. Azi derken burada meddi tabiidir. Harf metten sonra sebep metten herhangi biri gelmediği için meddi tabiidir. Zirra derken burada idgam-ı şemsiye var. Lam-ı tariften sonra şemsiye harflerden ra geldiği için idgam-ı şemsiye olur. Rahim diye duruş halinde burada medde arız var. H harfini çeken harf metten y var. Y'den sonra mim harfinin sükûnu arızı, yani geçici sükûnu olduğu için medde arızdır. Durmaz devam edersek bu hi meddi tabi olur. Yani medde arız olmaz, artık meddi tabi olur.
Arkadaşlar daha önce hatırlatmıştım. Lam-ı tariflerin olduğu yerde lam-ı tarif neydi? İsimlerin başına gelen el takısı. Bu e, lam-ı tarifteki lam harflerinde olduğu, lam harfinin olduğu yerde ya ızhar gameriye vardır ya da idgam-ı şemsiye vardır. Bunu tespit etmenin kolay bir yolu vardı. Neydi? Eğer lam-ı tarifteki bu lam harfi cezimli ise, okunuyorsa yani böyle cezimli olarak ızhar gameriyedir. Lam harfinde cezim yoksa, hiçbir şey yoksa yani okunmuyorsa ve lamdan sonraki harf şeddeli ise idgam-ı şemsiye olurdu. Yani kameri harfleri ya da şemsi harfleri ezbere bilmiyorsak bu yöntemle harfleri ezbere bilmeden e, idgam-ı şemsiye mi e, ızhar kameriye mi olduğunu hemen tespit ederiz. Şimdi buraya baktık. Lam cezimli. Ha, demek ki bu ızhar kameriye. Buraya geldik. Burada lam harfinde cezim yok. Okunmuyor. Zirra diye şuraya geçiyoruz. Lam harfi okunmuyor ve lamdan sonraki harf şeddeli. Bu da idgam-ı şemsiyedir. Litunzi derken ıhfa var. Burada nun sakinden sonra yani cezimli nundan sonra ıhfa harflerinden zel gelmiş. O yüzden ıhfa olur. Ra hükmü ra'dır. Kalın okunur. Kavmemme derken burada idgam me'al gunne var. Tenvinden sonra yemnu harflerinden mim geldiği için idgam me'al gunne olur. Yemnu harfleri ne demekti? Ye, mim, nun, vav. Bu dört harften biri gelirse tenvinden sonra idgam me'al gunne olur. Me'ü derken meddi munfasıl olur. Burada harf metten mim harfini çeken elif gelmiş. Elif'ten sonra sebebi metten hemze gelmiş. Ve bunlar ayrı ayrı farklı kelimelerde geldikleri için meddi munfasıldır. Ünzi derken yine burada ıhfa var. Nun sakinden sonra ıhfa harflerinden zel gelmiş. Ra hükmü ra'dır yine. Ra burada üstün olduğu için kalın okunur. Ra kendisi harekeli ise eğer harekesi üstün ya da ötürese kalın okunuyordu. Esire olursa ince okunur. Evet. E meddi tabiidir. B, I derken burada meddi muttasıl var.
Arkadaşlar bu meddi muttasıl ile meddi munfasılı tespit etmenin kolay bir yöntemi vardı. Onu bir hatırlayalım. Eğer harf metten sonra böyle uzun hemze geliyorsa meddi munfasıldır. yüzde doksan dokuz. Harf metten sonra böyle topak hemze geliyorsa da o zaman meddi muttasıldır. Evet. Hümfe derken burada mim-i sakin ısrarı var. Mim-i sakinin üç hali vardı. Bunlar mim mime uğrarsa, mim b'ye uğrarsa, mim b ve mim harfinin harici bir harfe uğrarsa. Yani uğrarsa demek gelirse demek. Yani mimden sonra mim gelirse, mimden, mimden sonra b gelirse, mimden sonra bu iki harfin harici bir harf gelirse. Böyle üç hali var. Ee, burada ne olmuş? Mim sakinden sonra yani, yani cezimli mimden sonra F geldiği için mim sakin ısrar olur ve mim harfi net şekilde okunur, geçilir. Tutulmaz. Yani ebâuhum fe diye tutulmaz. Mim harfinin hakkı neyse yani yarım saniye kadar gibi diyelim e, okunur geçilir. Mim sakin ısrarının olduğu yerlerde tutulmaz. Fehum ga derken yine burada mim sakin ısrarı var. Ga meddi tabiidir. Harf metten elif var, eliften sonra sebep metten biri gelmediği için meddi tabiidir ga harfi. Gafilun diye burada durursak meddi arız olur. Durmaz devam edersek de meddi tabii olur. Neden durursak meddi arız, durmazsak meddi tabii? Diğer yerlerde de böyleydi. Diğer ayet-i kerimelerden sonlarında da öyle demiştik. Ee, çünkü meddi arız olması için harf metten sonra sükûnu arız gelmesi gerekiyordu. Yani geçici bir sükun lazımdı. Burada durursak, durduğumuz zaman son harf normal harekeli bir harfse, burada nun harfi harekeli bir harf ve nun harfinin üzerinde duruş yapıyoruz. Durduğumuz zaman ne yapıyoruz? Sükünlüyoruz. Yani nun harfini cezimliyoruz. Cezimleyince harf metten sonra sebep metten sükun gelmiş oluyor. Ama nasıl bir sükun bu? Geçici bir sükun. Durduğumuz için var olan bir sükun. İşte durunca medde arız olmuş oluyor. Harf metten sonra sebep metten sükunu arız gelmiş oluyor. Ama durmaz devam edersek bu sefer nun harfini normal harekeli okuyoruz. Sükun düşüyor. Sükun ortadan kalkıyor.
Harf metten sonra da sebep metten biri gelmemiş oluyor. Çünkü hemze de yok burada zaten. Ee, sükun da ortadan kalktığına göre harf metten sonra sebep metten biri gelmediği için meddi tabii olur. Evet.